Yetişkin usların arasındaki mücadeleye hoş geldiniz. Ben Mamilita. Elimden bir tane silahla vereceğim. Bu yetişkinlerin sonunu getirecek. Evet. Urazus. Elimde bulunan Kokulitus yetişkinleri kendinden uzak tutma yöntemlerinden bir tanesidir. İçindeki madde Sidiculus dediğimiz bir çiş yapıyorsunuz. Sadece şunu çekip gönderdiğiniz an gönderiyorsunuz. İster miyiz? Ne vereceksin karşılığında? Bana 10 biberona, 10 tane biberona şey mal olur. Anlaştık mı? Tut bakayım. Anlaşalım. Anlaşalım. Anlaştık mı? 10 tane biberon. Tamam. Bu silah senin. Artık yetişkinlerle yapacağım mücadelende sana başarılar dilerim. Ey seçilmiş bebekus. Başarılar.